Gaffur ağam.
İnanamıyorum Allah'ım. Gaffur Bey.
Gaffur ağam hoş geldin.
Gaffur Bey.
Bir müsaade edin arkadaşlar.
Bir resim çektirelim Gaffur ağam.
Bir müsaade edin oyuncularımıza.
Lütfen bir resim alabilir miyiz?
Gaffur ağam.
Miyiz? Bir
Gaffur Bey.
Bir resim çektirebilir miyiz?
müsaade edin. Şahin Bey,
Lütfen, evet.
Lütfen.
çok pardon. Hazırlığı almam lazım. Kusura bakmayın.
Gaffur ağam.
Buyurun Şahin Bey.
Sizi çok çok beğeniyorum.
Buyurun, sizi ben hazırlığa alayım.
Gaffur Bey.
Gaffur Bey.
Gaffur ağam.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ay inanamıyorum ya.
Bir resimde böyle alabilir miyiz acaba?
Bir daha çekilelim. Ne demek, ne demek.
Şahin Bey buyurun, ben size hazırlığı alabilir miyim artık? Buyurun.
Ama lütfen ya.
Gaffur ağam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Gaffur ağam. Sağ olasın.
Evet, bir Nisan.
Bir Nisan.
bir Nisan.
Bir Nisan.
Şahin Bey buyurun.
Şahin Bey bir artık bir an nasıl korktum gerçekten ya.
Çekiliyor muyuz?
Ne oluyor dedim, çekilelim ya.
Bakıyor musun?
Abi bir gider misin ya?
Çok yakışıklısın ağam ya.
<laughs> Sağ ol. Dedim ne oluyor ya, herkes Raşit'le fotoğraf çekiyor böyle bir... Abi bir...
Buraya lütfen, buraya lütfen.
Evet, fotoğraf faslı bittiyse ben hazırlığı almam lazım oyuncumuzu.
Ay Allah. Vallahi ödüm patladı ya.
Haydi inşallah gelecek senaryoların başrolü kapacaksınız inşallah.
Teşekkürler. Tamam, güzel şakaydı. Ya Şahin Bey bir artık...
Şahin Bey buyurun.
Senle de güzeldi ama.
Evet.